Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun Hüseyin Bey. Sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım.
Tamam.
Şöyle sektörle tanışma hikayenizi kısaca bir dinleyelim.
Tamam. Ee, adım Hüseyin Azrak. Ee, normalde teknik öğretmenim. Uzun bir süredir bu dekorasyon taşları üzerine çalışıyorum. Ee, Didim ve Salihli'deki projelerimiz var. Ee, aynı şekilde showroom'umuzu açtık. Burada e, satış yapmaya başladık.
Neden burayı seçtiniz Salihli?
E, Salih'de e, bu göze hitap eden e, güzel taşların e, imalatının olmadığını ve satışının olmadığını keşfettik.
Eksikliğini gördünüz yani.
Evet, o eksikliğini gördük. E, dışarıdan çok imalatlar vardı buraya.
Tamam.
O yüzden neden biz burada bir yer açmayalım diye düşündük. Onun üzerine açtık yerimizi.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Memnun musunuz?
E, şu anda iyi gidiyor. E, özellikle Didim taraflarına satışlarımız var. E, bunu Ege bölgesinde yaymak istiyorum. Şu an için satışlarımız iyi.
İyi gidiyor.
Evet.
Peki. Şimdi bu güzel özel dediğimiz taş nedir? Nereden geliyor? Biraz içeriğini açarsanız değerli izleyicilerimiz daha iyi bilsinler.
E, bu taşlar Afyonkarahisar bölgesinden geliyor. E, doğal patlatma taşlar tamamıyla bunlar. E, yani evlerin iç dekorasyonuna, dış cephelerine imalatları yapılabilir. Yani evine bir estetik katmak isteyen insanlar için e, ideal bir şey. Bir de evin doğalını hiçbir zaman bozmuyor. E, rutubete karşı olsun, neme karşı olsun dış cephelerde evlerimizi koruyor.
Hı hı.
E, mantolama yerine de geçerli olan bu taşları e, Afyon bölgesinden geldiği için e, dünyanın her tarafında da satışları var zaten. Ege'de de bunların satışını yapmayı düşünüyoruz.
Evet. Yani coğrafi olarak hava şartlarına da uygun bir çalışmadan bahsediyorsunuz, doğru mu?
Tabii ki e, yağmuru da gördüğü zaman herhangi bir sıkıntı olmuyor. E, yani özellikle nemli evlerde rutubeti dışarıya veriyor. Arkadaki boşluk oranları çok fazla olduğu için içeriye de nemi vermiyor.
Hafif bir şey değil mi ürün?
Evet, çok hafif. Yani bunlar e, kırka kırk ebatlarında ve on ikiye beş ebatlarında olan taşlar.
Hı hı.
E, arkası fileli bunların.
Evet.
E, herhangi bir ağırlığı yok. Yani binaya verebileceği ekstra büyük olarak düşünmemek yok.
Yük olmuyor.
Herhangi ekstra büyük yok.
Estetik bir görsellik.
Evet, kesinlikle.
Peki siz ne garanti veriyorsunuz bu işleri yaptıktan sonra?
Yani işi biz verdiğimizde e, biz zaten montajını kendimiz yapıyoruz. O yüzden e, işimizin arkasındayız. E, garantisinde e, şöyle diyeyim size. E, belli bir garantisi var bunun. Yani iki yıl içerisinde kadar herhangi bir sıkıntı çıkarsa biz karşılıyoruz.
Hı hı.
E, bunda olumsuz olarak tek şey e, bina oldu ki çok fazla rutubet aldığı zaman e, tabaka şeklinde yerinden sökülebilir. O da zaten montajı çok basittir.
Yani tekrar sökülüp tekrar
E, tekrar yapılabilir. Evet, sökülüp takılabilir. Puzzle sistemi bunlar.
böyle bir re- revize şansımız var.
Evet. Tabii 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 kesinlikle.
Tamam.
Kesinlikle.
Renk cümbüşü önemli herhalde sizde. Bunları nasıl renklendiriyorsunuz?
E, Yani bunlar e, kaynaklardan e, tek renk olarak çıkıyor. E, müşterinin istediğine göre e, bunları mix olarak dediğimiz istedikleri renkleri karıştırabiliyoruz.
Tamam.
E, hangi ölçülerde hangi renkleri karıştırmak isterse karıştırırız bunları da sıkıntı yok.
Ha, böyle bir şey. Tamam. E, konukla istişare nasıl ilerliyor mesela? Hani ben size müracaat ettim mesela.
Yani yani şöyle e, internet sayfası üzerinden e, M G doğal e, taş olarak girdikleri zaman bize ulaşabilirler. E, Salih doğal taş olarak girdikleri zaman gene bizi bulabilirler. İnternet üzerinden sayfamız var.
E, buralardan bize ulaşabilirler. Telefon numaramız.
Üc- ücretsiz var mı keşif olaylarınız?
E, tabii keşfimiz kesinlikle ücretsizdir. Yani Türkiye'nin neresine isterse istesinler. Kendi e, ekip arkadaşlarımızı yönlendirip ücretsiz keşfini yapıyoruz.
Uygulama ekibinizle nerelerde iş yaptınız? Her yere gidebiliyor musunuz?
E, uygulama ekibinde e, Didim'de iş yaptık biz, Afyonkarahisar'da yaptık, e, İzmir'de yaptım. E, şu anda Manisa bölgesinde yapıyorum. Ama Türkiye'nin değişik yerinden talep gelirse gene de gidilir.
Evet, şu an siz diyorsunuz şartlar uyarsa biz farklı coğrafyalara da gidebiliriz.
Tabii ki, tabii kesinlikle evet.
Doğru mu? Peki bu işle ilgili hedef hayal ne kafanızda? Şimdi buraya adım atmışsınız.
Ya, yani inşaat sektörü benim için zaten e, hayalim olan bir şeydi. E, bunun üzerine de okudum. E, bu sektör hiç aklımızda yoktu. Bir anda yani e, Didim bölgesinde aldığımız e, teklifler üzerine bu işe girmeye başladık.
Hı hı.
E, yani gidebildiğim kadar e, en yüksek yerlere gitmek istiyorum.
İnşallah.
Evet.
Yani kurumsal büyümek, hedefler bu doğrultuda anladım.
Evet, kurumsal olarak büyümek. Kesinlikle doğru.
Müşteri memnuniyeti önemlidir. Sizin için kırmızı çizginiz nedir? Hizmet verirken.
Yani müşteri memnuniyeti gerçekten bizim için de önemli. Ee, yani dediğimiz gibi biz keşifler için de herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Ee, sadece hani e, müşterilerimiz mesela e, kırmızı çizgimiz şu, taşlar doğal taşlardır. Cilalama sistemi istiyorlar bunlarda. E, doğal taştan anlayan bir insanın e, yani bu tür şeyleri bizden talep ettiği zaman ister istemez biz üzülüyoruz. Yani çünkü doğallığı bozmak istemiyoruz.
Hmm.
Evin iç cephesinde dış cephesinde.
Natürel mat olması daha mı iyi?
Tabii kesinlikle. Yani doğal taştan anlayan bir insanın e, bunu doğal olarak kullanması daha ideal.
Daha iyi.
Evet.
Peki bunu da değerli izleyicilerimiz, kullanıcılarımız bilsin. Sektör olarak sadece evlerde değil mi? Farklı branşlar, alanlarda faydalanabiliyor değil mi bu?
Yani şöyle e, okullarda e, dış cephelerinde e, teletuvar dediğimiz mermer sistemi var. E, bunlar genelde mermerlerden yapılıyor. Mermer olduğu zaman biraz daha ağırlık olduğu zaman e, rağbet görmüyor. Yani biz resmi kurumlarla zaten şu an görüşüyoruz. Yani bu tür şeyleri de ihale kapsamına katmak istiyoruz. Bunlar da okullarda ve hastanelerde kullanılabilir.
Böyle farklı mekanlarda da olabilir değil mi?
Tabii ki de yani kafe her yerlerde olabilir.
Kafedir, restoranttır, oteller, evet.
Otellerde çok sık kullanılıyor. Bunlar lobi bölümlerinde çok sık kullanılıyor. E, Salih Özel Hastanesi var şu anda e, yapmaya başladılar bunu.
Hı hı.
Yani e, her türlü mekanlarda yapılabilir bu.
Evet, bilsin buradan tüm kullanıcılarımız diyelim. Peki size başarılar. Şimdi sizi tercih eden müşteri portföyünüze bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Teşekkür ederim. Yani e, bizi tercih eden müşterimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. E, bu doğallıktan bütün insanların faydalanmasını istiyorum.
Hı hı.
E, yani evlerinde kimyasallar, mantolama tür şeyler kullanmaktansa bu tür doğallıkları yapmalarını tavsiye ediyorum.
Evet, aslında bu doğallık dediğiniz önemli benim anladığım kadarıyla.
Evet, kesinlikle.
Dediniz ya kimyasal, hayatımızın zaten artık bir parçası olmuş bu kanser olayları da buradan çıkıyor.
Evet. Evet.
Bu doğallığı dediğiniz gibi her alanda kullanılmasını tavsiye edelim o zaman.
Kesinlikle öyle. Evet.
Değerli izleyicilerimiz de bilsinler. Ben size, ekibinize başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ediyorum.
İlerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Umarım inşallah.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.